Bu kız yüz milyon almak için komadaki bir adamla evlendi. Adam hayattaydı ama bilinçsizdi. Hiçbir şeyin farkında değildi. Her gün yatakta yatan kocasıyla dalga geçerdi. Bazen ona tuhaf peruklar takıp güler, bazen de fotoğrafını çekip onunla alay ederdi. Elindeki V P banka kartına ve yatağında yatan zengin kocasına bakarak gülümsedi. Artık hayat rahat geçecekti. Ama sonra gözü duvarda asılı bir fotoğrafa takıldı. Kendisi ve kocası birlikte. Fotoğrafı görür görmez yüzü bembeyaz oldu, hatırladı. Bu, üniversitede sürekli onunla dalga geçen aynı üst sınıf öğrencisiydi. Bir üniversite partisindeki geceyi hatırladı. Bir oyunu kaybetmişti ve ceza olarak yüzüne sevimli bir kedi gibi küçük kağıtlar yapıştırması gerekmişti. O çocuk o zaman onunla zoraki bir fotoğraf çekilmişti ve şimdi aynı çocuk bilinçsiz halde önünde yatıyordu. İçinde öfke kabardı ama kendi kendine para için her şeyi yapabilirim dedi. Bir gün ona çorba içirirken kayınvalidesi odaya girdi. Yüzünde hüzün, gözlerinde yaş vardı. Doktor oğlumun asla uyanmayacağını söyledi dedi. Seni zorlamak istemiyorum. İstersen ondan boşanabilirsin. Kız şoka girdi. Hemen kocasına sarıldı ve ben onu gerçekten önemsiyorum. Hayatım boyunca ona bakacağım dedi. Bu sözleri duyan kayınvalide duygulandı. Ona başka bir banka kartı verdi. İçinde tam yüz milyon dolar vardı. Ama o kadar parayı görünce kızın aklına yeni bir plan geldi. Onu uyandırabilirsem belki daha fazla para alırım. Kocasını uyandırmak için her yolu denedi. Gıdıkladı, bağırdı, drama yaptı. Ama hiçbir şey işe yaramadı. Adam hala hareketsizdi. Bir gün şaka yapmayı bırakıp yavaşça "Gerçekten çok yakışıklıydın" dedi. Birden kalp monitörü hızlı çalmaya başladı. Paniğe kapıldı. Eli adamın göğsüne gitti ve oksijen tüpünün üzerine yanlışlıkla bastığını fark etti. Dehşet içinde hemen kalp masajı yapmaya başladı. Oksijen maskesini çıkardı. Adam nefes almıyordu. Donup kaldı. Yüzünü elleriyle kapattı. Tanrım, ne yaptım ben? Panikle maskeyi geri taktı ve odadan koşarak çıktı. Valizini hazırlarken kendi kendine mırıldanıyordu. Her şey mahvoldu. Kayınvalidem öğrenmeden kaçmalıyım. Kapıya tam vardığında kayınvalidesi karşısında duruyordu. Kızın eli ayağı titremeye başladı. Sırrının ortaya çıktığını sandı. Ama kayınvalide sadece hazırlan, sana gösterecek bir şeyim var dedi. Kız gözlerini kapattı ve fısıldadı. Tanrım, beni kurtar. Sonra kayınvalide kenara çekildi ve birine yol verdi. Kız hayretle baka kaldı. Kocası tamamen canlı ve bilinci yerinde. Karşısında duruyordu. Kızın yüzü taş kesildi. Olduğu yerde donup kaldı. Konuşamadı, nefes alamadı. Sadece şok içinde kaldı. Çünkü ölmüş sandığı adam şimdi gözlerinin önünde dimdik ayaktaydı.